Teknik direktör değişikliğini yapamazsın. Yapmaman da lazım. Teknik direktörün değişikliği önemli değil. Kafanın değişikliği önemli. Eğer kafa Amedspor'un büyüklüğüne inanır, geldiği camianın bir Erok Spor olmadığını, bir Serik Spor olmadığını anlarsa, yani burada hiç kimsenin formasının Amedspor'un armasından daha önemli ve üstün olmadığını anladığı an o zaman şunu yapar. Cagne 25. dakikada mı çıkması lazım? Gel buraya. Bitti bu kadar. Aytaç 6 numara mı oynaması lazım? Git oraya. Bitti bu kadar. Hepsi bu kadar. Bu kadar. Oynamıyor mu? Zaten senin zengin bir kadro yapmışsın zaten. Oturt abi oraya, hiç önemli değil. Kafası burnu sürtüldüğünde gelir oynar. Ne zaman oynar? Ha, 2 senelik imza attırdın. Ha, işte ya 2 senelik imzayı attırdın mı ikinci sene oynar. Birinci sene seni seyreder. Bakalım der, senin mi burnun sürtülecek, benim mi burnum sürtülecek? Bakar şimdi yarışır seninle. Ama ikinci sene geldiğinde transferi için kendi burnu sürtülmesin diye sen ne dersen orada oynar.